Oturarak yaparım.
Hayır.
Arkadaşlar artık evimizi toplamaya karar verdik. Yeterince oynadı çocuklar. Başka bir zaman oynamak için güvenli bir yere kaldıracağız. Çok eğlenceli bir gün geçirdik. Fatih Selim de babasına yardım ediyor. Birlikte topluyorlar. İstediğimiz zaman topluyoruz. İstediğimiz zaman tekrar kuruyoruz.
Toplaması çok kolay çünkü.
Çok kolay çünkü. Bakın bütün parçalar burada.
Among Us. Among Us.
<laughs> Ay yavaş yavaş. Koparmayın sakın.
Among Us.
Tekrar kullanabilelim. Yavuz Emre yine başladın oyuncakların üstüne oturmaya. İçinde arabalarımızı unutmayalım ama, tamam mı?
Among Us.
Hot Wheels, <laughs> Hot Wheels arabalarımızı çıkartalım. Onları da tek tek toplamalıyız.
Bunları böyle koyalım.
Böyle beş dakikada toplanıyor işte çocuklar. Hem kolay kuruluyor hem de kolay toplanıyor.
Babacığım dur, oradan çıkma. Gel. Gel böyle babacığım.
Fatih Selim'le babası bu işi birlikte hallettiler. Yavuz Emre de oyun bozan olarak iş başındaydı. Şimdi yine dağıtıyor. Her yeri dağıtıyor bu çocuk. Yavuz Emre niye dağıtıyorsun? Darmadağın oldu. İki tane kapısı var. Bakın böyle kıvrılıyor. Güzelce paketleyeceğiz, kaldıracağız. Dolabın içine koyalım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Yırtılmasın babacığım. Yırtılmasın. Evet.
Tamam. İşte bu kadar. Onu da kıvır anneciğim. <laughs> Kıvır anneciğim onu içine doğru. İçe doğru ikiye katla. Tamam. Yere koy şimdi.
Gel babacığım buraya. Buraya koyalım. Evet.
Yavuz Emre bozma bak, sakın koparma oyuncaklarımızı.
Evet annesi.
Hepsini üst üste koyalım mı?
Evet, hepsi hazır.
Olur. Güzel olur.
Bunlar da diğer parçaları.
Tabii Yavuz Emre üzerinden çekilirse Beyzade.
<laughs> Sen bir dur, sen bir dur.
Paşam çekilir misin paşam?
Bak senin burada oyuncağın var. Sen niye aktivite masanla oynamıyorsun da bunlarla oynuyorsun? Çekil bakalım.
Bunlar çok güzelmiş ama çok güzelmiş bunlar.
Çekil bakalım şuradan.
Düt.
<laughs> Düt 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 düt.
Düt. Düt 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 düt.
<laughs>
Düt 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 düt.
Poşet vardı, o nerede? Poşetine de koyalım.
Arka tarafta.
Neredeymiş poşetimiz?
Arka tarafta.
Ya bozmasana. Bir parçayı daha mı kopardın yoksa? Eyvah, bir tane daha almış. Hani hayır hayır, ağzımıza götürmüyoruz. Arkadaşlar bakın parçayı koparmış ve yemek istiyor.
Böyle büyük poşet içerisine koyuyoruz bunları.
Ağzına sokuyor parçasını. Yavuz Emre neredeyse bütün evi yiyeceksin, az kaldı. Kaçıralım da bunu.
Evet. Bunu toparladık, gidiyoruz.
Toplayalım götürelim. Evet, onu dolaba götürüyoruz.
Gidiyor.
Ah bak nasıl gidiyor peşinden babasının.
Otobüs gidiyor.
<laughs> Arabayı götürüyorlar, ben de geleyim.
Gelme sakın gelme.
Hot Wheels evini götürüyorlar. Ben de peşlerinden gideyim alayım bari. Hot Wheels evini nereye sakladınız? Söyleyin yerini bana çabuk. Ben onu hemen bulmalıyım. <laughs> Aa, başka oyuncaklar var. Fatih Selim abimin başka oyuncaklarını kaldırmadan onlarla oynayayım en iyisi. Hot Wheels evini sakladılar çünkü. Başka oyuncaklar bulmalıyım ben.
Tık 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 tık. Benim oyuncaklarım burada biliyor musunuz çocuklar? Koltuğun arkasında bakın size göstereyim. Benim oyuncaklarımı buraya koyuyorlar. İşte gördüğünüz gibi sadece bir kutu oyuncağım var. Azıcık oyuncak veriyorlar bana. Bütün oyuncaklar Fatih Selim'in. Hiç bana oyuncak yok. Bakın benim burada güzel güzel oyuncaklarım var ama saklamışlar buraya. Ben oynamayayım diye mi saklamışlar acaba? Neden benim oyuncaklarımı koltukların arkasına saklıyorsunuz? Dur ben bunu çekeyim de götüreyim içeri. Ay ya çok ağırmış anneciğim, bana yardım et. Bana yardım ederseniz ben oyuncaklarımı kendim götürebiliyorum. Ay ne güzel oyuncaklarım var ya. Hiç bana göstermiyorlar, hep saklıyorlar oyuncaklarımı. Ben çok seviyorum oyuncaklarla oynamayı. Düt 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 düt. Ay halıya takıldı. Ay halıya takıldı.
Hadi otur bakalım sen buraya.
Sen otur hadi, baba sana versin. Ay Yavuz Emre'nin çok güzel oyuncakları varmış.
Bir tanesi böyle. Dans eden bir kurbağa.
Baksana. Dans eden kurbağası da var. Ondan sonra itfaiyesi var. Böyle çok güzel bir tane oyuncağı var.
Çok güzel bir yemekleri var.
<laughs> Yavuz Emre oyuncakları da bunlar arkadaşlar.
Evet. Şöyle bir tane balığımız var.
Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.